Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugünkü konumuz hipnoz. Yalnız burada bir sıkıntı var kıymetli kardeşim. Bunu ben size açıklama gereği duydum. Yapılan hipnozda e, özellikle cinsel içerikli olan hipnoz yöntemiyle kişinin, e, affedersiniz çok özür diliyorum, boşalma, yani o anı hazzı hissetme, duygularını yerleştirme, enerjisini verme olaylarında bir sıkıntı var. Nedir bu sıkıntı? Kıymetli kardeşim, hipnoz adı altında cinselliğiyle alakalı olan beyin frekansını, vücudunun frekansını ve enerjisini kullanarak bazı yöntemler gerçekleştirilmiş oluyor. Bu yöntemler sizin aura kapılarınızın açılmasına, musallatı derecesini arttırmasına ve buna sebebiyet vermektedir. Kıymetli kardeşim, unutmayın ki e, bu tarz eylemler günahtır, haramdır, zinadır. Lütfen bu konularda çok daha iyi araştırmalar yapmanızı tavsiye ediyorum. Biz bilime karşı asla e, kaygısız değiliz. Bilim olmalıdır. Hipnoz yöntemiyle, yani eski Mısır'dan gelen geleneklerle yapılan, e, Babil'de geleneklerle yapılan bazı hipnoz yöntemleri vardır. Ve bilim, şu anki bilim de bunları kullanıyor. Yalnız şurada tehlikeler vardır. Bunu insanların deccaliyet yöntemiyle e, yapmaları, bunu şeytani varlıklarla yapmaları, e, sizin de buna kanmanız, araştırmadan her işlere e, kendi elinizle girişmeniz size büyük bir musallat derecesi yaşatabilir. Kıymetli kardeşim, siz bu konuda dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü yapılan işlemlerde kıymetli kardeşlerim bildiğiniz zina derecesi ortaya çıkmış oluyor. Ve bu konu haramdır, günahtır. Tekrar yeniliyorum. Allah ve Resul için bu konulardan uzak durun. Kendinize iyi bakın. Selam ismi şerifi ile selamet üzerine olun.